Yurttaşlar, değerli basın emekçileri, Yargıtay'da dava süreci devam ederken hukuksuzca cezaevinde tutulan avukat Can Atalay on dört Mayıs milletvekili seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçildi. Seçim sonuçlarının kesinleşmesini takiben Can Atalay avukatları aracılığıyla milletvekili mazbatasını aldı ve geçen cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak kaydı yapıldı. Ancak seçilmiş vekilimiz tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinde esir tutulduğu için henüz milletvekili yemini edemedi ve görevine başlayamadı. Can Atalay'ın tahliye edilmesi için avukatlarının Yargıtay'a yaptığı başvuru günlerdir yanıtsız bırakıldı ve yoldaşımız hala cezaevinde tutuluyor.
Cana özgürlük, tutsaklığa son!
Cana özgürlük, tutsaklığa son! Cana özgürlük, tutsaklığa son! Yaşanan durum her anlamda anayasaya aykırıdır ve Yargıtay anayasanın emrettiği hükmü uygulamamakta ısrar etmektedir. Seçilmiş Hatay Milletvekili Can Atalay'ın tutukluk halinin devamı hukuka aykırı bir şekilde kişi hürriyeti ve güvenliğinin engellenmesi ve aynı zamanda seçmenlerin temsil edilme haklarının ihlali anlamına gelmektedir. Çünkü anayasanın seksen üçüncü maddesinde de aynen şöyle yazmaktadır. Seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz. Anlamı apaçık olan anayasa hükmü ortadayken buradan başta Yargıtay savcıları olmak üzere yetkililere soruyoruz. Seçilmesinin üstünden üç hafta geçmesine rağmen Can Atalay neden hala serbest bırakılmadı?
Can Atalay neden mecliste yemin edip görevine başlayamadı? Can Atalay ne zaman Hatay'a ulaşıp enkaza çevrilmiş olan şehrin imarı için yurttaşla beraber çalışmalarına başlayabilecek? Can Atalay'ın Hatay'ı ve tüm ülkeyi enkazda bırakanların suçlarını yüzlerine vurmasından mı korkuyorsunuz? Milli iradenin yerine gelmesini engellemenin, yani milletin seçtiği vekil sanki seçilmemiş gibi davranmanın bir suç olduğunu bilmiyor musunuz? Bu sorularımızla anayasal kurumları anayasaya uymaya bir kez daha davet ediyoruz. Artık bu hukuksuzluğa bir son verin, yetkinizi aldığınız yasaları uygulayın.
Halkın vekili tutsak edilemez.
Halkın vekili tutsak edilemez.
Bluetooth mode.
Can Atalay'ın seçilmiş bir milletvekili olarak yasama faaliyetlerine katılmasının önündeki engellerin kaldırılmasını, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile koruma altında olan seçme ve seçilme hakkının derhal yerine getirilmesini bekliyoruz.
Hatay halkı vekilini istiyor.
Hatay halkı vekilini istiyor.